Gelin benimle gelin. Açalım kapıları.
Açıklama alabilir miyiz
Gelin. Merhaba arkadaşlar. İşinizi yapmaya çalıştığınızı anlıyoruz. Ama biz size haber yaratabilecek bir aile değiliz. Sıradan bir aileyiz. Çalışkan bir aileyiz. Buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz. Teşekkürler. Kapatalım. İşinizi yapmaya çalıştığınızı anlıyoruz. Ama biz size haber yaratabilecek bir aile değiliz. Sıradan bir aileyiz. Çalışkan bir aileyiz. Buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz.
Aferin Kadir. Aynen sen böyle devam et. Hiç dinleme beni. Vedat, Kadircan oğlumuzun fotoğrafları ne durumda? Gazeteci arkadaşlarımız falan.
Başlayın demeniz yeterli İlhan Bey.
Başlayalım o zaman.
Peki efendim.
Ah Kadir. Bu dünya size göre değil dedim. Dinletemedim. Biraz uğraş şimdi bakalım.
Babam kızmış mıdır bize?
Amcam götürdü bizi sonuçta. Kendi başımıza iş yapmadık ki.
Ya evet ama.
Ya hadi boş boş konuşmayın.
Pardon da senin sinirin kime acaba abi?
Ecrin hadi. Bak Kübra Saruhanlı'ya. Sesi çıkmıyor hiç. Örnek al biraz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Açtın mı pencereleri? Aferin. Al bak bakalım. Açınca ne oluyor?
Rengini beğendiyseniz bedeni tam size göre.
Şok şok şok. Dün bir, bugün iki. Saruhanlılar yine gündemde. Kadircan Saruhanlı cemiyet hayatına hızlı bir giriş yaptı. Yapacakları açıklama merakla bekleniyor.
Allah kahretsin.
Ben üzerimde görmek istiyorum. Kabinler nerede?
Bu tarafta.
Teşekkür ederim.
Aptalsın Cansu, aptal.
Kübra. Kübra. Kızım, hadi kalk dedenden özür dileyelim.
Ben niye özür diliyorum? Yanlış bir şey yapmadım ki.
Yanlış bir şey yaptın demedim ki. Gidip gönlünü alalım hadi.
Almayacağım ya. Almayacağım ya, yeter. Durmadan özür mü dileyeceğim ben senin gibi?
Bağırma, duyacaklar.
Sen zaten hiç benim arkamda durma anne. Hiç hiç sesini çıkarma. Babamı da bu pısırıklığın yüzünden kaybettin. Kız geldi, çekip aldı senin elinden. Sen böyle baka kaldın. Yalan mı? Yalansa yalan de. Ya ben anlamıyorum. Sen ne yapıyorsun burada hala? Dönsene Ödemiş'e. Zaten senin varlığında yokluğunda bir. Kimse farkına bile varmaz gittiğinin.